Hep. Evet. Obsesif Rümeysa. Evdeki aynı markalardan almak için şeye geldi.
Bunlar neymiş abi?
Ben bunu gösterdim bu arada. Ben bunu Sude'ye gösterdim dedim. Rümeysa olsaydı sokardık. <laughs> Hayır be, öyle değil. Evet arkadaşlar, market vlogu devam ki. Şimdi ne yapıyoruz? Bu arada bunu YouTube kanalıma atayım mı?
YouTube kanalı mı var?
Ana olarak bu şeyleri gizliye aldığım video. Ama bunu açığa atayım. Lan Sude de buradan izlesin hatta. Ağlasın sonra. Sude'ye selam ver.
Size de merhaba. <laughs>
<laughs> Merhaba. <laughs> Yakın bir arkadaşın galiba. <laughs> Tanışıyor musunuz?
Evet.
Bayağı yakın.
Aynen öyle. Eşim oluyor yani.
<laughs> Çocuklar ağlıyor. Baba baba.
Baba bana bisküvi.
<laughs> Bizim de bir püskevitimiz, bir çikolatamız olsa.
<laughs> Bisküvi al.
Baldız balları vız vız vız. <laughs>
Nereden geçeceğim? <laughs>
Ya geçsene direkt arkadan.
Tamam bir dakika.
Acı.
Acının amına.
<laughs> Ya gerizekalı öyle değil. Acı. Ace'nin A M K. Bazen bana gelir gider seni dert etmeler. Seni rüya.
Babam bu kadar güzel pasta yapmayı nereden öğrendi?
Ananın amından. Evet arkadaşlar, market günlükleri on sekiz yüz iki.
Kanka şu unu kaldırayım, beni çeksene.
Tamam. Oo.
Ya fotoğrafımı çek. <laughs> Çok ağır.
<laughs> Fıtıkı var.
Ya çek şunu.
Ya of, girdik oğlum.
Fotoğrafımı çek.
<laughs>
Babam da kaldırıyor böyle kanka fotoğrafımı atıyor. Seyit Unbaşı. Aa düşecek oğlum.
Hadi koy yerine, koy yerine. Mesela.
Ama fotoğrafımı çek, fotoğrafımı at.
Ya.
İşte yapacağım. Ya niye kilolu çıkıyorum lan ben hala?
Nasıl?